İnsanım nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Nereden geliyorsunuz? Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. İkinci evet. sınıftayım. Kiminle geldiniz yarışmaya? Zeynep, e, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Onunla geldim. Merhaba Zeynep. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Zeynep Erverdi. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Melis'le e, okul dışında başka bir akademik eğitim alıyoruz. Oradan tanışıyoruz. Başarılar diliyorum ona. Pekala efendim. Teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun. Yarışmanın şartlarını biliyor musunuz Melis? Biliyorum. başlıyoruz yarışmaya. Haydi hayırlı olsun. Eskiden bankalar çocukların para biriktirmeyi öğrenmesi için hangisini verirlerdi? A. Kasa, B. Kese, C. Banka cüzdanı, D. Kumbara. D. Kumbara son karar. İkinci soru bizim zamanımızda diyerek cümleye başlayan kişi genellikle kimdir? A. Öğretmen B. Patron C. Baba D. Çocuk C. Baba son karar Bin lira kazandınız. Bir güne kullanın. Çok teşekkür ederim. Üçüncü sorudayız. Kazananın oyun tahtasını kaybedenin koltuk altına verdiği oyun hangisidir? A. Dama. B. Okey. C. Satranç. D. Tavla. D. Tavla. Son kararım. <laughs> Nereden biliyorsunuz? Rastladınız mı böyle bir olaya? Evet. Belki yani, tavla oynuyorsunuz. Genelde mi? yazın tavla oynuyoruz arkadaşlarımla yazlıkta. Oradan. Dördüncü soru geliyor. Hangisi özel bir makinede ince, uzun, oluklu bir biçim verilmiş hamur tatlısına verilen addır? A. Tulumba. B. Künefe. C. Lokma. D. Şöbiyet. Ben bunu seyirciye sormak istiyorum. Hemen soruyorum seyircilerimize. Değerli seyirciler hangisi özel bir makinede ince, uzun, oluklu bir biçim verilmiş hamur tatlısına verilen addır? A tulumba B künefe C lokma D şöbiyet süre olsun. Evet seyircilerimizin %85'ine göre bu tulumbaymış. Heyecan. E, az, tulumba son kararı. Kenan <laughs> burası çok farklı gerçekten. o daha önceki sorulara böyle anında, görür görmez cevap veriyordun. Öyle bir şey oluyor, çok heyecanlı olduğum zaman hani soruyu algılamakta bir sorun yaşıyorum. O yüzden hani emin olmayıp elenmektense en azından orada Joker kullanmak daha mantıklı bir yol gibi. Ama o Joker de gitti şimdi. <laughs> Hayırlısı değil. Beşinci sorudayız şimdi. Hangi kelime üç kere tekrarlandığında anlamlı bir cümle olur? A, yemek ve Müdür. C. Yol. D. Karar. A. Yemek. Ee, son karar. Yemek, yemek. Yemek, yemek istiyorum gibi düştüm ve... Ama de. iki tane yemek var orada. Evet. Ay olsun ya. E sen müdür, müdür, müdür. <laughs> müdür, müdür, müdür. Diye bir yani soru bulsam. Müdür, olsam. müdür, müdür. Evet. Ay. Valla dikkat. Olsun. <laughs> Sizin olmak çok güzeldi. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Biraz bekleseydiniz keşke. Öyle oldu. Olsun. Evet. Ne oluyor? Olsun Kenan üzüldüm. Bey. <laughs> çok teşekkür ederim.